Hu kuşunu söylüyoruz.
Action.
Hu kuşu bu gece inledi durdu. Hu diye hu diye hu diye diye. Hu kuşu bu gece inledi durdu. Hu diye hu diye hu diye diye. Dertli gönülleri yaktı kavurdu. Hu diye hu diye hu diye diye. Dertli gönülleri yaktı kavurdu. Hu diye hu diye hu diye diye. Hu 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 diye diye. Hu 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 diye diye. Hep onu söylemek kolay mı dile? Ya gerek sultanım köhne kandile. Hep onu söylemek kolay mı dile? Ya gerek sultanım köhne kandile. O kuşu gerek uçtu menzile. Hu diye hu diye hu diye diye. O kuşu yarak uçtu menzile. Hu diye hu diye hu diye Hu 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 diye diye. Hu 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 diye diye.
Oldu mu sizce?
Denedik işte.
Hı?
Denedik.
Peki siz daha öncekini biliyorsunuz. Bu mu, o mu?
Tabii ki de o. Tabisi de bu.
Hangisi şimdi?
Tabisi ki bu.
Bu mu?
Ya bu farklı be. Demin dedim.
Bir önceki okuduğumuzdan mı diyorsun?
Bir önceki okuduğunuzda, hani birlikte aynı sesle okuduğunuzda.
O daha iyi ya.
O da.
Onu okuyalım o zaman.
Ee,